Herkese yeniden merhaba. Bugün kanalımda sizinle birlikte bir hack videosu çekiyorum. Bu okulda işimize yarayacak, herkesin bilmesi gereken 10 hack adlı bir video. Lafı hemen uzatmayalım. İsterseniz direkt hacklere geçelim. İlk hackimiz, eğer ezberiniz kötüyse, kısa bir sürede ezber yapmanız gerekiyorsa ve oturup ezber yapmak hiç de hoşunuza gitmiyorsa, gün içinde en fazla nerede vakit geçiriyorsanız, burası odanız olabilir ya da ne bileyim mutfak olabilir. Oraya ezberlemeniz gereken İngilizce postlarınızı ya da İngilizce kelimelerinizi, harflerinizi, Türkçe de olabilir, ezberlemeniz gereken herhangi bir şeyi renkli postitler halinde yapıştırın. Giderken gelirken illaki gözünüz onlara ilişecek ve ister istemez onları ezberleyeceksiniz. İkinci hackimiz ise aslında hepimizin şu an bilmiş olduğu, YouTube'da çok fazla bilinen, benim çok küçüklüğümden beri yaptığım ve çok işe yarayan bir hack. Dilerseniz hemen onunla ilgili söylemem gereken şeylere geçelim. Atıyorum fizik için pembe renk seçin. Fizik kitabını ve defterini ikisinin de uç kısımlarını pembeye ya da sarıya, herhangi bir fosforlu renge boyarsanız direkt hangisinin ne olduğunu anlayıp o bu muydu şu muydu diye çantanızı karıştırmak zorunda kalmazsınız. Üçüncü hackimiz ise biraz toplum karşısında heyecanlananlar için. Ben de çok fazla böyle aşırı akıcı değilimdir. Bu konularda biraz böyle heyecan yapıyor olabilirim. Her ne kadar sonra alışsam da. Bir şey ezberliyorsunuz ya da bir sunumunuz varsa yatmadan önce 2 ya da 3 kere metinin üstünden geçerseniz gece aklınıza daha çok kalmış olacak. Sabah kalktığınızda metinin üzerinden tekrar geçtiğinizde, yani sınıfın ya da toplumların önünde konuştuğunuzda daha akıcı olacaksınız, daha konuya hakim olacaksınız ve öğretmen ve arkadaşlarınızın gözünde bu konuya hakim, bu çalışmış modunda görüneceksiniz. Bu gerçekten işe yarıyor. Dördüncü hackimiz ise benim yine çok ama çok uzun zamandan beri yaptığım bir hack. Sürekli ders programını kesinlikle ezberleyemeyen bir insansanız ve sürekli dersin ne olduğunu arkadaşlarınıza soruyorsanız bu hack sizin kendi başınıza hareket etmenizi kolaylaştıracak. Şu şekilde, eğer ders programınızı bir kenara yazdıktan sonra onun fotoğrafını çekip eğer ekran kilidi yaparsanız sürekli ders neydi, kime işte kim girecek, kim gelecek bilmem ne, ona göre defterlerinizi, kitaplarınızı ayarlayacaksanız bu sizin tam işinize göre. Ekran kilidini açtığınız sürece ders programının ne olduğunu bilmiş olacaksınız. Beşinci hackimiz ise sınav haftalarına biraz ben acaba şimdi neye çalışacağım lafına yardımcı olmak için yaptığım bir hack. Şu şekilde hackimiz, derste eğer not tutmayan biriyseniz ya da hocanız not tutturmuyorsa siz kendi kendinize ufak çaplı sınavlarda çıkacak şeylerin altını sarı kalemle çizin derim. Ben öyle acaba neye çalışacağım lafından kurtulmuş olursunuz. Sınavda neye çalışmanız gerekiyorsa altını fosforlu kalemle çizdiğiniz sürece neye çalışacağınıza emin olursunuz ve sınavdan daha yüksek not alırsınız.
Altıncı hackimiz ise benim yapmadığım ama YouTube üzerinden öğrendiğim bir hack. Eğer geceden derse çalıştıysanız, bir sınavınız varsa, uykusuz kalmışsanız hocanızdan izin aldığınız takdirde telefonunuzun ses kaydı bölümünü açıp o dersi kaydetmek. Bu gerçekten çok işe yarayacağını düşündüğüm bir hack. Hiç yapmadım ama yapmayı planlıyorum. Tabii ki hocam izin verirse. O dersi tekrar tekrar başa alıp dinleyebilirsiniz ve bu sizin için çok yararlı olabilir. 7. hackimiz, eğer derse geç kalan biriyseniz ve bu iş artık çığırından çıktıysa telefonunuzun ders saatlerinizden 1-2 dakika öncesinde alarm kurmanızı öneririm. Ben bir ara öyle yapıyordum. Gerçekten devamsızlık artmıştı ve ben geç kaldığım için ya da teneffüse doyamadığım için sürekli geç kalıyordum. Bunun için de alarm kurmuştum. Her ders saatimden 2 ya da 3 dakika önce alarm kurduğumda derse yetişmem gerektiğini anlıyordum ve alarmınızı diğer alarmlarınıza göre farklı bir alarm tonu seçerseniz, yani zil sesinizi farklı seçerseniz onun ders saati için olduğunu daha kolay kavrayabilirsiniz. 8. hackimiz yine geç kalanlar için ama bu sefer okula geç kalanlar için. Ben bunu hala daha yapıyorum, sürekli yapıyorum ve gerçekten çok işime yarıyor. Geceden her şeyinizi hazırlayın. Bu suyunuz olabilir, çantanız olabilir, kıyafetleriniz olabilir, ütünüz olabilir. Hatta çoraplarınızın teki bile olabilir. Ben öyle yapıyorum. Kıyafetlerimi ütülüyorum. Hepsini ne giyeceksem köşeye koyuyorum. Çantam, suyum hepsi kenarda oluyor. Hepsini bir arada tutuyorum ve sabah uyanma direkt ne yapacağımı bildiğim için 5 dakika bile almıyor hazırlanmam. Direkt yemek yiyeceksem yemeğe, yemek yemeyeceksem direkt okula çıkabiliyorum. Bu gerçekten benim hayatımı çok kolaylaştırıyor. Eğer lisede sayısal seçtiyseniz ya da matematikte çok aranız yoksa ya da yaptığınız işlemlerden emin olmak istiyorsanız bu hack tam size göre. Test çözerken ya da derslere çalışırken çözdüğünüz soruların doğru ya da yanlış olduğuna emin olmak istiyorsanız bir uygulama adı vereceğim. Adı Photomath. Photomath diye bir uygulama var. Sorunun fotoğrafını çekiyorsunuz ve o size direkt cevabı gönderiyor. Ben bunu bir YouTube'da yine takip ettiğim birinden görmüştüm ve çok şaşırmıştım. Hani böyle gerçekten doğru mu gönderiyor gibisinden. Çünkü ben de öyleyim. Emin olamıyorum bazen ve bu benim kafamı kurcalıyor. Bu sizin hayatınızı gerçekten ya da matematik alanlarınızı daha da kolaylaştıracak. 10. hackimiz ise son hackimiz. Bu biraz kızlarla ilgili bir hack. Zor durumda kaldığınızda ya da biraz kendinizi çaresiz hissettiğinizde tam da size göre olan bir hack. Ben bunu çok uzun zamandan beri yapıyorum çünkü artık akıllandım. Eğer özel gününüzse ve özel günlerinizi siz takip etmiyorsanız yanınıza bir ilk yardım çantası gibi bir çanta hazırlamanız. Minik bir çanta hazırlayın. İçine bir ya da iki tane pet koyun. Bir tane de iç çamaşırı koyun. Kesinlikle kimseye ihtiyacınız olmadan habersiz yakalandığınız olaylara mağdur olmayacaksınız, emin olun. Evet, benim herkesin bilmesi gereken okul için 10 hack adlı videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videonun devamının gelmesini istiyorsanız, yani bu tarz hack videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma eğer abone değilseniz gelecek videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.